Merhaba arkadaşlar. Dünya güzeli futbolumuzda bu defa da Samsunspor Galatasaray maçında ee, Okan Kaleci, Okan Koçuk, Emre Kılınç ve Taylan Antalyalı'nın daha önce Samsunspor Fenerbahçe'den puan aldığında bir nevi sevinç fotoğrafı paylaşıp hani görev tamamlandı anlamında paylaşım yapan ee, bu çocukların performanslar üzerinden bir tartışma başladı. Samsunspor Başkanı Robert Yüksel Yıldırım'ın açıklamaları ise tek kelimeyle tuz biber ekti arkadaşlar. Hakikaten normal bir futbol ülkesinde bu açıklamalar yapıldığı anda o ülkenin Futbol Federasyonu derhal soruşturma başlatır. Yani oyuncuların alacağı cezalar mı, kulüplerin alacağı cezalar mı, maç tekrarı mı, aklınıza gelebilecek birçok ağır cezalar söz konusu olabilirdi. Biz de bunlar olmayacağı için biz bu açıklamaların artık öyle skandallar yaşıyoruz ki arkadaşlar. Futbol adına en acı olanı bu. Skandallar normalleşti. Konuşmaya gerek duymuyoruz. Şimdi bakın ne diyor Samsunspor Başkanı. Bu çocuklar kötü niyetli değil diyor yani Okan Koçuk, Emre Kılınç ve Taylan Antalyalı. Beyinleriyle kalpleri arasında çelişki oluşmuştur diyor. Galatasaray gol atsaydı diyor, Galatasaraylar tarafından hain ilan edileceklerdi diyor. İşte atmadılar, Fenerbahçeliler hain ilan ediyor. Şunu bir Avrupa maçından sonra yapsanız UEFA anında soruşturma başlatır. Der ki başkan sen ne diyorsun? Beyinleriyle kalpleri arasında çelişki oluşmuştur. Yani ne diyor başkan? Beynini kullansa bu adam ekmek yedi, formaya hizmet eder. Düşünmez Galatasaray bana hain mi diyecek ya da eski takımım bana kırılacak mı, küsecek mi demez diyor. Ama kalpleri o takıma karşı oynamanı zorlaştırmış diyor. Yani bir anlamda başkanın tarif ettiği şey hatır şikesi. Oynayamamışlar diyor. Beyinleri kullanmak yerine kalplerini kullanmışlar. Skandal ötesi. İkinci açıklama. Diyor ki ne yapayım, kadro dışı bırakayım da küme mi düşeyim diyor. Bilmiyorum bu kadar talihsiz açıklamayı bugüne kadar yapmış olan bir kulüp başkanı var mı? Yani o zaman bu arkadaşlar yarın ne yaparlarsa yapsınlar başkan onları kadro dışı bırakamayacak. Yeter ki ligde bıraksınlar. Bu mudur? Hakikaten inanılır gibi değil. Sözün bittiği yerdeyiz. Yüksel Bey Bu hatasını, bu yaptığı açıklamaları ve bu oyuncuları kadro dışı hani normalde bırakırım demeye getiriyor. Hani küme düşme durumu olmasa ben bunları kadro dışı bırakırdım demeye getiriyor. Açıklamasının meali bu. Ama ne yapayım, kadro dışı bırakayım da e, küme mi düşeyim diyor. Demek ki küme düşme riski olmasa bırakacak. <coughs> Söylediğini tersten okursanız bu. Yüksel Bey yaptığı hatayı ne zaman anlar biliyor musunuz arkadaşlar? Sallıyorum. İnşallah Samsunspor durumları yaşamasın. O ayrı hikaye ama ligin son maçı. Sen kazansan da yetmiyor. Bir rakibinin kaybetmesi halinde ligde kalıyorsun. X takım diyelim. O X takım da Y takımla maç yapıyor. Sen bekliyorsun ki X takım kaybetsin, Y kazansın ya da puan alsın ve sen ligde kal. Sonra akşam maçı bir izliyorsun televizyondan tekrarını. Y takım hiç oynamamış. Bazı oyuncuları hiç oynamamış. Sonra bir bakıyorsun o oyuncular o Y takıma X takımdan gelmişler. Neler hissedersiniz? Sayın Başkan, Sayın Yıldırım. Bunu bir düşünün. Yaptığınız açıklamalarla açtığınız kapının delikanlıca açıklaması şu. Ben bu oyuncuların performansından memnun değilim. Emre Kılınç kötü ortalar yaptı. Okan Kılınç kötü goller yedi. Taylan Antalyalı kötü oynadı. Bunlar beyinlerini kullansalardı bizim için oynarlardı. Kalplerini kullandılar. Galatasaray tarafından hain ilan edilmekten korktukları için kötü oynadılar ya da iyi oynayamadılar diyorsunuz. Ve benim küme düşme durumum olmasaydı ben bunları kadro dışı bile bırakıp bırakabilirdim. Emre Kılınç kötü ortalar yaptı, bilerek mi yaptı ben bilemem, kendisine sorun, ben konuşursam farklı boyuta gider diyor. Başkan sen bütün boyutları konuştun zaten. Dediğim gibi bekleyeceksin başkan. Ligin son haftası bakacaksın. Bir takımın birinden puan almasına ihtiyacın var senin. Ama hiç oynamamış. Sonra o takım başkanı çıkıp senin açıklamanı yaparsa, derse ki ya bizim oyuncuların kalpleriyle beyinleri arasında bir çelişki oluştu, böyle oldu. Kusura bakma Samsunspor, siz de küme düştünüz ama derse senin konuşmaya hakkın olacak mı Sayın Başkan?